Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlerle ne paylaşmak istiyorum? Geçen seneden kalma benim burada bir bidon zeytinim var, yeşil zeytinim var. Şöyle bir tane de litrelik, 1,5 litrelik yine yeşil zeytinim var. Şu kırma zeytin, bunu kırarak tatlandırdım. Şu da çizme zeytin. Şöyle göstereyim. Bu da çizme zeytin. Bunlar geçen senenin zeytini sevgili kardeşlerim. Bu seneninkilerini daha tatlandırmıyorum. Şimdi ben bunun püf noktalarıyla sizlere nasıl erimeden, yumuşamadan tatlandığını paylaşmak istedim. Nasıl tatlandırdığımı paylaşmak istiyorum. Şimdi önce dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi hava dolu içerisi. Sakın birden açmayalım. Ondan sonra bu da aynı şekilde. Şimdi bunların havasını ben eşime aldıracağım. Eşim şöyle bıçağın ucuyla yavaş yavaş havası boşalıyor. Şunu da o şekilde. Ben cesaret edemedim. İşte bunu bu şekilde havasını almadan direkt açarsak mutfağınız batacaktır sevgili izleyicilerim. Şimdi ben bunun suyunu döküyorum. İlk çıkan sarı suyunu sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ilk çıkan suyunun rengini sizlere gösteriyorum. Çıkan suyuna bakar mısınız? Acı zehir gibi bir suyu çıkıyor. Bakın kapanınca kapanacak. Evet, bu şekilde suyunu boşaltıyorum. Şimdi çıkan sarı suyu boşaltıyorum. Şimdi üzerine normal çeşme suyu çekiyorum. Bunu da tekrar boşaltacağım. Çabuk tatlanması için. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi ben bunlara 1,5 yemek kaşığı kadar iri kaya tuzu koyuyorum. Erimemesi için. Denedim ben bunu. Daha önce bu şekilde yapmıyordum ama bu şekilde geçen bir tatlandırdım. Gayet güzel. Taş gibi hiç yumuşama olmadı. Bunu da koyuyorum. Şimdi burada da bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu. Bunu mutlaka koyun sevgili izleyicilerim. Gerçekten çok memnun kalacaksınız zeytin tatlandıran arkadaşlar.
Tekrar kapağını kapatıyorum. İyice bir sallıyorum. Tuzu da, limon tuzu da içerisine geçsin diye. İkinci suyunu değiştirdim. İkinci suyunu da döktüm. Döktükten sonra şimdi şöyle bir alt üst ediyoruz. Bunu yarın yine bu saatlerde tekrar suyunu değiştiriyorum. Sevgili izleyicilerim, bugün zeytinimin 3. günü. Tatlandırmaya başladığımın 3. günü. Suyu yavaş yavaş durulmuştur. Şöyle yine sizlere gösterelim 3. gününün suyunu. Hala sarı ama eskisi kadar değil tabii ki. Yine aynı tuz, limon tuzu koyuyorum. Dediğim gibi erimemesi için. Şöyle taş gibi sevgili arkadaşlarım. Zeytinin cinsi de çok güzel, yağlı. Kahvaltılık zeytin. Yağlı zeytin ayrı oluyormuş. Kahvaltılık ayrı oluyormuş. Evet, bu suyunu da süzdükten sonra. Ay, pardon. Şimdi üzerine yine çeşme suyu dolduruyorum. Ondan sonra da tuzunu, limon tuzunu ekliyorum. Dışına dökülmesin diye de şöyle bir huni yardımıyla koyuyorum. Bunu deneyin arkadaşlar. Hani limon tuzuna tuza gerek yok diyebilirler ama gerçekten çok sert oluyor. Hiç erime olmuyor. Şunu da diğer kabımıza ekliyorum. Kapağını kapattıktan sonra şöyle bir iyice karıştırıyorum. Alt üst ediyorum bu şekilde. Tuzunun altına inmesi için. Kırma zeytin nasıl tatlandırılır? Dalından sofralarımıza hangi aşamalardan geçerek gelir? Onu sizlerle paylaşmak istedim sevgili kardeşlerim. Evet sevgili izleyicilerim, zeytinlerimin bugün 5. günü. 5 gündür suyunu günde 2 defa değiştirdim çabuk tatlansın diye. Bugün 5. günü. Az önce kontrol ettim. Zeytinlerim tatlanmış. Şimdi ne yapıyorum? Ben bunu bıçakla şuradan kesiyorum. Sevgili arkadaşlarım, her ikisini de suyunu boşaltıyorum önce. Boşalttıktan sonra kesiyorum. Bir kabıma alıyorum. Şimdi önce bir suyunu boşalttım. Suyunu boşalttım. Şimdi şöyle bıçak yardımıyla bunu kesiyorum. Bu yöntemle zeytinlerinizi tatlandırdığınız zaman asla zeytinlerinizde yumuşama olmaz değerli arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyorum?
Bunu şöyle bir kaba boşaltıyorum. Şimdi bu kırma zeytinimi de, bu çizme zeytinimi de pardon boşalttım. Taş gibi sevgili izleyicilerim, şunlara bakar mısınız? Tuzda, limon tuzunda tatlandırdığım için de sert. Evet, şu da kırma. Bu da yine aynı. Hiç yumuşama yok. Şimdi ne yapıyorum ben bunu? Tuzlu suda bekleteceğim. Salamura gibi yapıyorum. Zeytini bir kenara alıyorum. Şöyle bir cam kavanoz kullanıyorum. Cam kavanozda bekletiyorum sevgili kardeşlerim. Zeytinlerimi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hiçbir şey yapmadan kavanozuma dolduruyorum. Çizmeyi ayrı koyacağım sevgili arkadaşlarım. Çizmeyi buna katmıyorum. Şimdi zeytinlerimi kavanozlarıma yerleştirdim. İkisini de sevgili arkadaşlarım ne yapıyorum? Şöyle kabıma bir miktar su aldım. İri kaya tuzu ve salamur yapacağım ben bunu. Göz kararı şöyle 3 yemek kaşığı kadar veya 4 yemek kaşığı kadar iri tuz attım. Bunu bir güzelce karıştırıyorum. Tuz eridikten sonra tuzunun normal yemek kıvamında olunca ben bunu zeytinlerimin üzerine döküyorum. Evet, şimdi ne yapıyorum? Şimdi de kahvaltı için şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Sevgili arkadaşlarım, bir tutam da kekik. Kekik de zeytine çok güzel yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi nar ekşisi olmazsa olmazı. Hakiki ev yapımı nar ekşisi. Şöyle bir yemek kaşığı veya biraz daha ekleyebilirim. Bunu da bir güzelce şöyle karıştırıyorum. Bu da kahvaltılık için. Zeytin dalından koparıldıktan sonra hangi aşamalardan geçerek geçerek sofralarımıza geliyor sevgili kardeşlerim. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Değerli arkadaşlarım, sizlerden ricam yine de söylediğim gibi videoları sonuna kadar izlemeniz, beğenileri unutmamanız, yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli değerli arkadaşlarım.
Sevgili izleyicilerim, bugün de sizlerle birlikte yeşil zeytinin acısı nasıl çıkarılır, salamura nasıl saklanır, tuzlu suda salamura nasıl saklanır, onu paylaştım değerli arkadaşlarım. Kahvaltılık içinde soslu, baharatlı, şöyle sizlere bir tabağa göstermek için hazırladım. Değerli arkadaşlarım, bugün videomu burada bitiriyorum. Başka güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Videolara beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.